Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tomer 753'teyiz. Gördüğünüz gibi Tomer 753 arkadaşlar Crow çıkarmıştık. Şimdi Leon çıkardık. Tomer 753 doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Leon çıktı. Crow var. Leon var. Crow'umuzu 20 yaptık bu arada. Arkadaşlar Leon da çıkardı kardeşim. Ya bu kardeşim ne kadar bağlı diyebilirsiniz. Tomer 753 yine iş başında. Gördüğünüz gibi Leon çıkardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Crow'umuzu 7'ye vurduk. 10. kademeydi galiba. Yoksa 15 miydi? Yok, 10'muş. Arkadaşlar 10. kademedeki mega kutudan gitti kardeşim açtı, 6 yazdı. Biz dedik ki kesin Jackie çıkacak dedik. Ama bir baktık ki Leon. Dedik ki işe yarıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir el atalım. Tomer 753 yine iş başında arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çıkarttım, taklidi de ben yaptım.
Bir daha söyle.
Arkadaşlar taklidi ben yaptım, taklidi çünkü benim taklidim çok güzel. Sırdan aynı taklidini ben buldum çünkü.
Arkadaşlar duydunuz kardeşimi, taktiği kendisi bulmuş. İnternetim tabii yine her zamanki gibi kasacak. Olmazsa olmazsınız zaten. Hem de bu güzel wifi. Bu güzel Leon varken. Arkadaşlar bir dakika video duracak, şu internet sorunu halledip geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnternette biraz sıkıntı oldu. Şimdi düzelttim. Kulaklıklarımı takayım şöyle. Evet. Oldu. Arkadaşlar ne derseniz uzun uzun zamandır gelmiyor. Videolar gelmiyor uzun zamandır diyebilirsiniz. Minecraft serimiz sona erdi arkadaşlar. Kusura bakmayın, final oldu. O son videom Minecraft'tan bitti. Çünkü tabletten çekiyorum. Bildiğiniz üzere tabletlerde çok yer olmuyor. Bu yüzden arkadaşlar tabletim artık Minecraft kaldıramıyor. Ben Minecraft'ı iptal etmek zorunda kaldım. Artık oynamıyorum. Verilerim falan çok alıyordu. Ben de sildim. Ben Minecraft'ı silmek zorunda kaldım. Bu yüzden artık Minecraft videoları gelmeyecek. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi Leon Tomer 753 yine iş başında arkadaşlar. Yes dedik. Biz bir bağırdık. Allah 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 Allah. Bug'a girmiş.
Hey.
Hayır ama sen bug'a girmemişsin.
Öldük, ölecek.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Leon'u kardeşim çıkardı. Alman dilini aldı. Bir de bir şeyler ayarladı, pek anlamadım ama açtığı zaman Leon çıktı. Bu taktik oldu. İşe yaradı, çok sevindim bu yüzden. Bunu hemen YouTube'a yollayacağım arkadaşlar. Bu videoyu. Gel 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 gel. Arkadaşlar bir de videoları X Recorder'dan çekiyorum. Sonra öğrenmek isteyen olursa. Çünkü çok iyi çekiyor yani. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Kaç Rico kaç. Hadi. Kardeşim siz odadan çıkar mısınız? Hadi sen kal. Şimdi sen çık.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bugün iki video birden gelecek kardeşlerimle. Biri Sümeyye ile biri de Salih ile ama genelde bir kişi beraber oluyor. Lan ya. Gebereceğiz ya. Bizim Rico'ya bak ya, ne kadar iyi oynuyor. Millet orada birbirini yerken bizim Rico ne yapıyor? Adamsın. Hesaplaşmaya kaldık. Arkadaşlar Leon'u 15 rütbe yapana kadar video devam edeceğiz. Ne zaman olursa 15 olursa biteceğiz. Nasıl ya öldü. Şimdi Leon 280 oldu. Hatta öyle yapmayalım. 15 rütbe yapmayalım. Şu iki maçı var ya, iki maçı. Onu da kazanalım. Bitsin arkadaşlar. Aynen. İki maçımız kalmış. Onu bitirelim bari. İzlen 09 girmedi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir arkadaşlar Minecraft videoları daha gelmeyecek dediğim gibi. Leon'lu videolar daha çok gelecek. Bana bir görev çarkı da verebilirsiniz.
Emoji atalım. Arkadaşlar Leon'un emojisi çok güzel. Sprout'un da. Şöyle şöyle öldüreceğim.
Arkadaşlar benden de Minecraft videosular gelecek.
Yok artık gelmeyecek sonra onlar.
Hı.
Oo, Sandy'nin aksesuarı var. Şöyle Max'i indirebilir miyiz acaba büyükte? Arkadaşlar tabii benim en sevdiğim böyle... Of bir bak. Of of of. Adam yargı çıktı. ES2 ne ya? Eski. Madem bir yargıcı bize yargıcı oynayalım. Bir galiba şeyi indirdi. 8'likli koltuğu. Arkadaşlar Ahmet video çağırıyor da ama dedim video çekiyor diye. Çok kritik bir yerdeyiz ya. Hayır ya. Arkadaşlar ben bunu sonra yaparım ya. Diyorum boş verin. Ben görevi de yapayım. Neyse arkadaşlar videomuz böyleydi. Tomer 753 yine işi başında. İşe yarıyor Leon. Leon çıktı. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.